Merhaba herkese, ben İş Yatırım Ekonomisti DAĞLAR ÖZKAN. Para Nereye Gidiyor serimizin yeni bölümüyle karşınızdayım. 26-30 Ocak haftasının verilerini değerlendireceğiz bu bölümde. Her hafta olduğu gibi önce yabancı portföy hareketlerine bakacağız. Bu tarafta oldukça olumlu bir görünüm var. Yabancı sermaye girişinin kuvvetli olduğunu görüyoruz. Hisse senedi, devlet tahvili, özel sektör tahvili ve Eurobond'a toplam baktığımızda söz konusu haftada 3,3 milyar dolarlık bir yabancı portföy girişi görüyoruz. Net hesapladığımızda. Önceki haftaya kıyasla çok belirgin bir kuvvetlenme var yabancı yatırımcı girişinde. 4 haftalık hareketli toplam baktığımızda da verinin neredeyse 10 milyar dolarlık bir girişe işaret ettiğini görüyoruz son bir aylık dönemde. Eurobond hariç baktığımızda da tablo fazla değişmiyor. 2,7 milyar dolarlık yine kuvvetli bir haftalık giriş var. Son 4 haftada da 7 milyar dolara yakın bir giriş görüyoruz. Yabancı portföy girişleri açısından uzun süredir bu kadar kuvvetli bir dönem yaşamamıştık. Eurobond dışındaki tüm varlık gruplarında yabancı ilgisinin oldukça kuvvetli olduğunu görüyoruz. Hisse senedi tarafında 455 milyon dolarlık haftalık giriş var. Önceki haftanın kuvvetli performansı devam ediyor ve de son 9 haftadır oldukça istikrarlı bir hisse senedinde yabancı giriş eğilimi var. Tahvil tarafında da görünüm olumlu. Gerçi biraz kesin alım kaynaklı net yabancı girişi tahvile 722 milyon dolar ile önceki haftaya göre biraz daha zayıf. Ama yine de son dönemde istikrarlı ve sağlıklı bir giriş seyri gördük. Dolaylı gerekçelerle tahvil alım satımı yabancıların daha oynak ilerliyor ama son veride orada da 1 milyar dolarlık bir giriş var. Tahvil tarafındaki bu olumlu tablo içinde bulunduğumuz haftanın verilerinde muhtemelen biraz bozulacak. Enflasyon verisi beklenenin çok üstünde geldiği için bu tarafta bir tahvil getirilerinde yükseliş gördük. Tahminimce yabancının bu kuvvetli girişi böyle bir dönemde çıkışa dönmüş olabilir ya da çok zayıflamış olabilir en azından. Özel sektör tahvil tarafında da çok kuvvetli bir yabancı girişi olduğunu görüyoruz. Daha ufak bir piyasa olduğu için 555 milyon dolarlık haftalık giriş oldukça dikkat çekici. Tamamen ihraç kaynaklı bir hareket olduğunu tahmin ediyorum. Ve de son yıllarda gördüğümüz en kuvvetli haftalık hareket. Sonuç olarak yabancı portföy girişleri oldukça kuvvetli. Demin de dediğim gibi içinde bulunduğumuz haftada negatif enflasyon sürprizi sebebiyle en azından tahvil bacağında işler bu kadar iyi gitmiyor olacak muhtemelen. Tahvil getirilerinde bir yükseliş gördük. Ancak yine de yabancı sermaye girişleri açısından iyi bir ayı geride bıraktık. Şimdi yerleşik yatırımcının sermaye hareketlerine bakalım. Burada haberler o kadar iyi değil. 26-30 Ocak haftasında yerleşik yatırımcıların döviz hesaplarında bir artış görüyoruz. 2 milyar dolarlık. Önceki haftada da buna benzer bir artış görüyorduk. Hani ilk bakışta bir dolarizasyon eğilimi var gibi gözüküyor. Burada hatırlatırım, altın fiyat etkisi ve parite değişimlerinin düzeltildiği veriye bakıyoruz. Dolayısıyla bu gerçekten bir akım veri.
Gerçek kişi, tüzel kişi ayrımı yaptığımızda da bu dolarizasyon görünümünün gerçek kişi kaynaklı olduğunu, yani doğrudan tasarruf davranışıyla ilişkili olduğunu görüyoruz. Son haftada yerleşik kişilerin DTH hesaplarında 3,2 milyar dolarlık bir artış varken tüzel kişi hesaplarında bir gerileme var. Tabii yani hep dediğim gibi tüzel kişilerin çokça gerekçesi var hareketleri için. Tamamen tasarrufla alakalı değil. Dolayısıyla gerçek kişiye odaklanmak daha anlamlı. Gerçek kişinin DTH hareketini incelerken altın ve yabancı para diye ayırmak lazım. Böyle baktığımızda net bir şekilde görüyoruz ki hane halkı dolar ya da euro biriktirmiyor. Çok yüksek miktarda altın alıyor. Son haftalarda zaten bu eğilim çok kuvvetliydi. Ancak son veride daha da kuvvetleniyor ve bir haftada 3,7 milyar dolarlık bir altın alımı var. Bu benim gördüğüm en kuvvetli haftalık hareket altın alımı açısından ve de son 4 haftada 7 milyar doların üzerinde bir net altın alımından bahsediyoruz. Sadece dövizden altına geçiş eğilimi görsek hani bu yoğun altınlaşmadan çok rahatsız olmazdım. Dolarizasyon kelimesine de hiç başvurmazdım. Ancak sadece dövizden altına bir geçiş yok. TL vadeli mevduatlarda da çok sert bir gerileme var. Dolayısıyla buradan da yatırımcılar altına koşmuş gibi görüyorum. 404 milyar liralık bir gerileme var KKM dışındaki TL vadeli mevduat hesaplarında yerleşik yatırımcıların. Bu veri sadece akımı içermese de çok net bir sinyal. TL cinsi yatırım eğiliminin bir miktar tökezlediğine dair. TL mevduat hareketlerinde ay içi döngü de var. Bunu olabildiğince ayıklamak adına 4 haftalık hareketli toplamla veriye baktığımızda yine çok zayıf bir sinyal görüyoruz TL yatırım eğiliminde. Son 4 haftada 51 milyar lira geriliyor KKM dışındaki TL mevduat hesapları. Uzun süredir hani veri bu kadar net bir kötüleşme göstermemişti. Merkez Bankası'nın makro ihtiyati tedbirlere başvurması ve ufak faiz indirmesi de bu verileri gördükten sonra biraz daha anlamlı hale geliyor. Ve bu konjonktürde bankacılık sistemindeki mevduatlarda Türk lirasının payının azaldığını görüyoruz. %58,4'e geriliyor. Uzun süredir %60 civarında istikrar kazanmıştı. Burada sert bir gerileme gördük. Döviz payı da %41,6'ya yükseliyor. Yani net bir şekilde TL payının 2025 Mayıs ayından bu yana en düşük seviyesine geldiğini görüyoruz. Daha uzun bir perspektiften bakarsak %58 çok kötü bir oran değil ve de bunun geçici olma ihtimali var. Altına hücumun sonsuza kadar sürmesini beklemem ve de Mart ayında Merkez Bankası faiz indirimine net bir ara verirse buranın toparlandığını görebiliriz. Zaten bankaları mevduatı politika faizinin üstünde tutmaya yönelik çeşitli yönlendirmeler var. Dolayısıyla burası muhtemelen bir noktada tekrar %60'a yaklaşacak.
Mevduat tarafında resim çok istediğimiz gibi değil. TL yatırım eğilimi zayıfladı dedim. Borçlanma aracı tarafında böyle bir problem yok. Bir Eurobond'a yönelim görmüyorum. Sadece 100 milyon dolara yakın bir Eurobond alımı var. Tarihsel ortalamanın altında. Üstelik Eurobond alımını tamamen yatırım fonları yapmış. Hane halkı ve şirketler nette Eurobond satmışlar. Türk lirası cinsi olan devlet iç borçlanma senetlerinde, yani devlet tahvillerinde ise rekor düzeyde bir net alım görüyoruz yerleşik çekirdek yatırımcı gruplarında. Önceki haftalara göre çok daha kuvvetli bir haftalık alım var. Bu alım tabii tamamen neredeyse emeklilik fonları kaynaklı. Ancak hane halkının da nette alıcı olduğunu görüyoruz. 3 milyar liralık bir alım yapıyor hane halkı. Hane halkının yönünün doğru tarafta kalmasının önemli olduğunu uzun süredir söylüyorum. Yine durum bu şekilde ama tabii hane halkının da ilgisi ciddi anlamda azalmış. Çünkü muhtemelen bu altın fenomenine pek çok yatırımcı söz konusu dönemde kapılıp gitti. Ben burada hane halkı pozitifte kalmaya devam ettiği sürece bir şekilde az çok iyi kötü bir dezenflasyonun devam edeceğine inancın sürdüğünü anlarım. %25'lere kadar enflasyonun düştüğü bir senaryo için burada hala tahvile yatırım yapan yatırımcılar olacaktır. Özel sektör tahvillerinde ise yerleşik çekirdek yatırımcı hareketinin biraz zayıfladığını görüyoruz. Alımlar biraz ufalmış. Yine Türk lirası cinsi olan özel sektör tahvillerinde ise yerleşik yatırımcıların alımının biraz zayıfladığını görüyoruz. Ama yine de nette almaya devam etmişler. Sonuç olarak sadece hane halkına odaklandığımızda borçlanma araçları portföylerindeki devlet iç borçlanma senedi payının arttığını görüyoruz. %51,5'e yükseliyor. Bir süredir artık %50'nin üstünde bu pay. Eurobond ve döviz cinsi sukuk payı ise %42,6'ya geriliyor. Son olarak menkul kıymet yatırım fonlarına baktığımızda para piyasası ve döviz fonları dışında kalan fonlara 27 milyar liralık bir giriş olduğu gözümüze çarpıyor. Hani bu tarafta genelde bu kadar kuvvetli hareketler olmuyor. Olduğunda da genellikle altın kaynaklı oluyor. Öte yandan para piyasası fonlarına haftalık giriş 6 milyar lira ile oldukça sınırlı. İyi haber, döviz fonlarına giriş yok. Oradan aksine çıkış var. Dolayısıyla muhtemelen yatırımcılar standart döviz fonlarından altın fonuna geçmişler 26-30 Ocak haftasında. Para piyasası fonlarındaki harekete de 4 haftalık hareketli toplamla baktığımızda aslında belli bir toparlanma varmış gibi gözüküyor. Son 4 haftada 98 milyar liralık bir giriş var. Ama buradaki ilginin nispeten biraz zayıfladığı bir döneme giriyoruz. Yani enflasyon verisinin kötü gelmesiyle de bence bu rakam çok bu düzeyleri sürdüremeyecek. Şubat sonrası, Mart sonrası belki para piyasası fonlarına yönelik ilginin tekrar eski düzeyine yakınlaştığını görebiliriz. Ben hala ortada makul bir reel faizin korunacağına inanıyorum. Varlık gruplarımızı bitirdik. Şimdi Merkez Bankası rezervlerine bir gün gecikmeli analitik bilanço verileri üzerinden bakabiliriz. Elimizde en son 4 Şubat verisi var. Söz konusu veride TCMB'nin swap hariç net döviz pozisyonunun 72 milyar dolar düzeyinde olduğunu görüyoruz. Aslında 83 milyar dolar zirvesi vardı Ocak ayının son günlerinde. Oradan bu yana bir 11 milyar dolarlık gerileme var. Aslında daha sert gerilemişti de son birkaç gün dipten döndü. Bu gerileme de tamamen altın fiyatlarıyla alakalı. Altın fiyatı zıpladığında, çok korkunç bir şekilde yükseldiğinde rezervlerimiz şişmişti. Sonra düştüğünde bir geri çekilme oldu. Bu geri çekilmenin nispeten makul düzeyde olduğunu düşünüyorum. Bence endişelenecek çok fazla bir şey yok. Zaten herkes bir düzeltme bekliyordu ve de altın etkisini çıkardığımızda özellikle Şubat ayının ilk günlerinde nette aslında altın hariç rezervler artıyor. Çünkü portföy tarafı nispeten kuvvetli. Dolayısıyla bence bu tarafta çok endişelenecek bir şey yok. Altındaki düzeltme devam ederse tabii biraz daha zayıf rakamlar görebiliriz. Ama hani piyasanın algıları açısından diyorum. Bu swap hariç net döviz pozisyonu 19 Mart öncesi seviyelerin altına inmediği sürece, yani 57'nin altına, 55'in altına inmediği sürece bence piyasa bu veriyi çok olumsuz okumayacaktır. Merkez Bankası'nın geçici şoklara karşı hala makul düzeyde bir rezervi var. Son olarak kartlı harcama verilerine bakalım. Genel olarak kartlı harcama büyümesinde bir düşüş görüyorum. 4 haftalık hareketli toplam veriye baktığımızda yıldan yıla toplam kartlı harcamalar %46 artıyor. Son günlerde burada istikrarlı bir düşüş var. Bir tek gıda ve market AVM gibi sektörlerde bu bahsettiğim büyüme oranının hafif toparlandığını, çok ufak arttığını görüyorum. İki sektörde de söz konusu büyüme oranları resmi enflasyonun üstünde. Son haftalarda aslında konaklama ve dışarıda yemek, yani lokanta ve otel sektörlerinde bu büyüme oranlarının düştüğünü görmüştük. Son veride lokanta tarafında daha yatay bir seyir var. Otel tarafında da ufak bir toparlanma var. Kartlı harcama veri 26-30 Ocak haftasının kartlı harcama verisinde en çarpıcı gözlem sigorta sektöründeki kartlı harcama büyümesinin toplam kartlı harcama büyümesinin altına gelmeye başlaması. Sigorta sektöründe kartlı harcama büyüme oranları Kasım-Ocak döneminde %70 civarına gelmişti. Son dönemde %44 düzeyine kadar gerilediğini görüyoruz. Dolayısıyla artık pozitif ayrışan bir alt sektör olmaktan çıkıyor. Diğer yandan bireysel emeklilik harcamalarında büyüme oranının nispeten daha yatay seyrettiğini görüyoruz. Mobilya ve elektrikli elektronik eşya sektörleri de önceki haftalara kıyasla çok ayrışmıyor. Büyüme oranları nispeten yatay.
Yurt içindeki havayolu harcamalarının kuvvetli olmadığını bir süredir söylüyorum. Toplam kartlı harcama büyümesi orada manşet büyümenin çok altında seyrediyor. Son veride de %13'e kadar geriledi. Son haftalarda çok hızlı bir şekilde gerilemişti. Yurt içi uçak seferlerine talep belli ki çok kuvvetli değil. Son olarak kartlı harcama verisinin enflasyona dair verdiği sinyali inceleyelim. Ocak ayında TÜFE %30,65 düzeyinde geldi. Kartlı harcama tarafında da işlem başına tutarların yıllık büyümesine baktığımızda enflasyona benzer bir endeks elde ediyoruz. Birebir aynı şey değil. Hem teorik olarak birebir aynı değil, hem farklı sonuçlar da verebiliyor. Ama hani son dönemde nispeten benzer bir trend var. Bu anlamda çok bizi rahatsız eden bir görünüm görmüyorum. Lokanta sektöründe özellikle işlem başına tutardaki yıllık değişim son aylarda TÜFE'ye çok yakın. Yine %32 ile TÜFE'yi andırmaya devam ediyor ve trendi de nispeten benziyor. Toplam kartlı harcamalardaki işlem başına tutarın yıllık değişimi ise 4 haftalık hareketli ortalama veride %36,2. Burada biraz daha büyük bir makas var son aylarda ama trendin yine benzer olduğunu görüyoruz. Bu haftanın verileri bu kadardı. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.